Mersin'de belediye otobüsünde yolculuk yapan yaşlı çiftle baba oğul arasındaki kavgaya ilişkin davanın ikinci duruşması yapıldı. Mersin 19. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya sanıklardan İsmet T. ve oğlu AOT tutuklu bulundukları cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla katıldı. Tutuksuz yargılanan Ramazan Polat ve eşi Hamdiye Polat'la sanık avukatları da duruşmada hazır bulundu. Söz verilen İsmet T. olayın yaşanmaması gereken bir durum olduğunu dile getirdi. Olayda babalık refleksiyle aşırıya kaçtığını belirten İsmet T. şöyle devam etti. Biz otobüse binmiştik, daha sonra Ramazan Polat bindi, kalk oradan ben oturacağım dedi. Ben de engelliyim, çocuğum hasta dedim. Engelli kartımı gösterdim, o ara bastonunu sallayarak kalk oradan dedi. Hamdiye Polat da terbiyesizler, saygısızlar diye bağırıp ortalığı kızıştırdı. Sonra çocuğumla Ramazan Polat birbirine girdi. İkisini ayırmaya çalıştım, kızımı da aldım. Bu arada Ramazan Polat oğluma küfretti. Baktım çocuğumun burnu kanıyor ve şişmişti. Ramazan Polat'ın bastonuyla hem kendisine hem de oğluna vurduğunu öne süren İsmet T., tekrar çıkan arbedede bastona müdahale için gittim. Oradaki müdahale yanlış olabilir. Babalık duygusu refleksi. Gerçekten kendimi yatıştıramadım, üzgünüm diye konuştu. Hamdiye Polat da küfretmediğini, eşinin de kimseyi darp edecek durumda olmadığını savundu. Ramazan Polat da hakkındaki suçlamaları kabul etmeyerek sanıkların cezalandırılmasını talep etti. Cumhuriyet Savcısı mütalasında tutuklu İsmet T'nin çifte karşı nitelikli kasten yaralama suçundan cezalandırılmasını, tutukluluğunun devamını ve sanıkların birbirine karşı işledikleri tehdit ve hakaret suçlarından beraatini istedi. Avukat beyanlarının ardından mahkeme heyeti sanıkların mevcut halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi. Hamdiye Polat duruşmanın ardından yaptığı açıklamada bu olay sonrasında kendilerinin sanık durumuna düştüğünü belirtti. Polat'ın kızı Kadriye Çakmak da babasının sağlık sorunlarının devam ettiğini söyledi. Çakmak, tutuklu sanıkların duruşmadaki beyanlarını eleştirdi.
Sadece savunmaları bize küfretti. Bize küfretti, bize küfretti. Bu adam size niye küfretti?
Polat diyormuş, Hamdiye Polat nasıl diyor? Bu adam kendini kaldıramıyor onları diyorsun.
Niye durduk yerde?
Elinde bu silahmış. Ki mecburen bunu elinde
Demir, demir diyorlar. Bu demir değil. Al, demir değil.
demir isterse olsun.
Demir değil. Kendini hayır böyle durunca şöyle kaldırmak, vurmak mı? Savunmak yetişmiyor ki bile zaten.